İyi günler Dipnot Hangout izleyicileri. Bu yayınımızda Hayvan Dostları Derneği Türkan Dağdelen'i konuk ediyoruz. Merhaba Türkan Hanım, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Soğuk havaların gelmesiyle beraber hayvanların mağduriyetini bir nebze olsun azaltmaya çalıştığımız için Hayvan Dostları Derneği Başkanı'nı davet ettik bağlantımıza. Sorularımla başlıyorum Türkan Hanım. Karlı havalarda sokakta yaşayan hayvanlar için ne yapabiliriz? Kediler için, köpekler için.
Ne yazık ki tahminimizden çok daha hayvanlar sokaklarda mağdur oluyor. Yazın susuzluktan, kışın soğuktan. Onlara yapabileceğimiz en iyi iyilik, yani en basit, en ucuz yöntem kömürlüklerimizin kapısını açık bırakmak, kapımızın önüne kediler için küçük bokslardan ev yapabiliriz. Ama en önemlisi bir kap su, bir kap yemek. Biz bunu her zaman savunuyoruz. Yaz, kış, şöyle bir şey var. Eğer hayvanın karnı toksa, yeterince su içmişse, yani dolayısıyla dayanıklılığı da fazla olur. O yüzden lütfen bir kap su, bir kap yemek eksik olmasın. Ama kediler için de herkes kapısının önüne küçük kartonlardan ev yapabilirler. Çok da maliyetli bir iş.
Hayvanların, affedersiniz, hayvanların yani kış mevsiminde sadece soğuktan korunmaya değil, soğuktan korunmak için sıcak ortama değil, yemeklere de ihtiyacı var yani, değil mi?
Tabii, tabii. Yazın yemek çöplere daha çok ulaşıyorlar. Özellikle kar yağan illerde, bölgelerde çöplerin üstü oldukça kar kapalı oluyor. Ne yazık ki aç kalıyorlar. Aç kalınca da vücut direnci azalıyor. Çok çabuk ölüyorlar.
Anladım. Sokak hayvanları için insanların doğru yaptığını zannettiği yanlışlar neler peki?
Herkes aslında şöyle bir şey var. Aslında ben çok ülke gezdim. Ben 30'dan 50'den fazla memleket gördüm. Hindistan'da bile sokak hayvanlarıyla çalıştım. Diğer ülkelerle bir kıyaslarsak bizim ülkemizdeki Türk insanları birazcık daha merhametli ama <laughs> bazen abartarak abarttığımız oluyor. Şöyle en çok korktukları şey yemek artıklarını vermek için bile bayağı bir yürüyorlar. Onların yani bir mikrop saçtığına inanıyorlar. Ben öyle düşünüyorum. Ben en azından burada düşünüyorum. Çocuklarına aman dokunma, bitlidir, pirelidir. Bence bu çok yanlış. O kadar kaldı ki bir hayvanın biti piresi insanda yaşamıyor. Çünkü insan vücudunun ısısı çok farklı. Benim yani dikkatimi çeken en çok yanlış burada, yani bir kedi köpeğin, bir sokak hayvanının sanki bir mikrop saçan bir canlıymış gibi çocuklara yansıtılması, insanların öyle düşünülmesi bence en büyük yanlış.
Yani onları daha çok sevmemizi bekliyorsunuz herhalde, değil mi? İnsanların onları, köpekleri, kedileri daha çok sevmelerini bekliyorsunuz.
Ya şöyle, sevmese de merhamet etsinler. Yani yaradılanı severim yaradandan ötürü diye bir söz var. Biz hayvana merhamet eden bir milletin çocuklarıyız. Ayrıca İslam dininde hayvanın çok önemli bir yeri vardır. Tabii birazcık eğitimsizlik var ülkemizde ama şöyle biraz geri bakarsanız bundan 3-5 sene önce hayvan hakları dediğim zaman insanlar gülüyordu. Oysa şimdi var artık. Şimdi bir bilinçleşme var. Biz artık şahsen federasyon olarak da ben kendim dernek olarak da okullara, camilere, en çok okullara ki yani her şey baştan başlar eğitimle birlikte girmeye çalışıyoruz. Çocukları eğitmeye çalışıyoruz. Onların da bir can olduğunu, onların da karnının acıktığını, hasta oldukları canlarının yandığını çocuklara öğretmeye çalışıyoruz.
Yani dernek olarak bunlardan başka bir çalışmanız var mı acaba? Bu başta eğitimin dışında.
<laughs> Tabii ben şöyle, ben 600 kadar,
Yani tabii özür dilerim, mutlaka var da ben neler olduğunu sormak için öyle söyledim.
benim şöyle bir ayrıcalığım var. Benim 600 kadar köpek, belki birazcık da sayısı var fazla, 100 kadar da kedinin bulunduğu Haydos Bakım Evi'nin kurucusu ve sahibiyim. Çok uzun bir yoldan, yani gereksiz ayrıntılara girmeyeceğim. Şimdi eminim zamanımız o kadar yoktur. Ben 7 yıllık bir süreç sonunda bunu biraz da kendiliğinden oluştu. Oysa bundan 7 yıl öncesine kadar ben mesela köpeği çok severdim, cins köpek. Ama kediyi asla istemezdim. Şimdi 7 yıl sonra kedisiz, köpeksiz bir hayat düşünemiyorum. O yüzden yani öyle de bir özelliğim var. Ayrıca Dalaman Çayı kenarında bakım evinin olduğu ormanlık alanında da 4 yıldır hayvanlarımla birlikte yaşıyorum.
Bir barınak kurmuşsunuz yani onlar için, değil mi?
Tabii tabii tabii.
Koruyorsunuz, onlarla beraber yaşıyorsunuz.
Halkın deyimiyle barınak. Biz bakım evi diyoruz. Şimdi barınak çok da şey bir de ama tabii halkın deyimiyle barınak. Bir barınak.
Anladım. Anladım. Peki bu son günlerde, daha doğrusu son bir ayda kaputa vur diye bir kampanya var. Arabaların kaputuna girip üşümemek için oralara giren hayvanları araba çalıştığında öldürmemek için kaputa vurup onları uzaklaştırmak için bir kampanya var. Bu tip kampanyaları destekliyor musunuz? Böyle bilinçlendirilebilir mi insanlar?
Tabii tabii. Tabii tabii mutlaka bu şey çok güzel bir çalışma. Biz zaten şöyle, ben Haytap Hayvan Hakları Federasyonu'nun çatısı altında çalıştığım için ben ayrıca federasyonun Muğla temsilcisiyim. Bir kap su, bir kap yemek, beni terk etme ve kapıtı, bu tür çalışmaları yakından takip ediyoruz ve yapıyoruz, uyguluyoruz da zaten.
Ben şimdi yine burada, gerçi bizim burada çok aşırı soğuk olmadığı için, kar olmadığı için, çünkü ben Güney Ege'deyim. Ya bizde olsa olsa en fazla 10 derece soğuklar düşer. Çok nadir sıfırın altına düşer. O da bir gece iki gece olur. Ama aynı şekilde burada da yağmurdan korunmak için de kaputun altına giriyorlar. Bunu herkese söylüyorum. O kolu kopuyor, ön patisi kopuyor, arka patisi yaralanıyor. Çok feci şekilde can veriyorlar. Özellikle kediler, zaten köpekler giremiyor. Kediler orayı daha güvenli, daha sıcak bulduğu için ne yazık ki kışın bu çok oluyor. Büyük şehirlerde inanılmaz çok kazalar oluyor bu yüzden ve çok feci şekilde ölümler oluyor.
Evet, ne yazık ki sahiden mesela köprülerde filan böyle şeyler görüyoruz. Normalde bir kedinin, köpeğin köprüye çıkması mümkün değil ama köpek kedi ölüsünü köprülerde rastlıyoruz. Ne yazık ki.
İşte oralarda kaçıyor. Arabayla birlikte sürükleniyordur oraya. Çok oluyor.
Evet, evet, tabii ki o yüzden orada sürüklendik.
Bazıları çok şanslı. Bayağı birkaç kilometre hiçbir şey olmadan gidiyor. Motoru durduğunda <laughs> anda fırlayıp gidiyor.
Evet,
Bu sefer de başka bir kazaya kurban gidiyor. Yani en yakın yoldan geçen arabanın altına giriyor.
evet, evet. Peki teşekkür ederim Türkan Hanım yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum böyle bir fırsat verdiğiniz için. Çok teşekkürler.
Teşekkür.
Özellikle yani hayvanları düşünüp de böyle bir şey bizlere fırsat verdiğiniz için ben gerçekten çok teşekkür ederim. Çünkü ülkemizde hayvanlar ciddi derecede hayvan hakları ihlali var. Yasalar bu konuda çok yeterli değil. Yasalar olsa bile kanunlar ne yazık ki uygulanmıyor. Bu konuya, hayvanlar konusunda zaten bizim tek desteğimiz medya. Devlet kurumlarından ne yazık ki bu kadar çok destek göremiyoruz. Hayvanlarla ilgilenen insanlar aklı çok, işte parası çok, zamanı çok, deli kadın tabiri. Oysa ki ben çok iyi derecede İngilizce, Almanca bilirim. Otelcilik okulu okudum. 30 yıl dışarıda yaşadım. Yani deliye benzer bir halim yok. Biraz merhamet, biraz insanlık.
Estağfurullah.
Dünyayı onlarla paylaşmalıyız ki Allah onları yarattığına göre bir bildiği vardır. İsteseydi Allah insanları yaratırdı, salardı dünyaya. Ama yılanın da çıyanın da yaşamımızda çok önemi var. Bunları korumalıyız.
Evet. Evet, en azından sevgiyi öğreniriz deyip ben de noktalamak istiyorum artık.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum katıldığınız için tekrar. Hoşça kalın.